Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Gül Prenses ve Altın Kuş masalını okuyacağım. Evvel zaman içinde çok çok uzak bir krallıkta bir prenses yaşarmış. Güzelliği eşsizmiş. Çünkü uzun kızıl saçları varmış ve gülleri çok severmiş. O kadar severmiş ki herkes ona Gül Prenses dermiş. Krallıktaki herkes onu çok severmiş. Birkaç çocuk ellerinde güllerle ona gelmişler. Birinin elinde kırmızı bir demet gül, diğerinin elinde beyaz bir demet gül ve üçüncünün elinde de sarı bir demet gül varmış. Çocuklar, "Gül Prenses, en çok kimin gülünü beğendin?" "Ah ah, ben dünyadaki bütün gülleri severim canlarım" demiş. Sonra da çocukların hepsine sarılmış ve onları gıdıklamış. Çocukların hepsi kahkahalarla gülmüşler. Kırmızı ayakkabılı prenses her akşam alacakaranlıktan sonra balkona çıkar ve el çırparmış. "Gel buraya sevgili kuş" dermiş. Altın bir kuş bir anda uçarak ona gelirmiş ve onun omzuna konarmış. O anda prensesin saçı kırmızı bir ışıkla pırıl pırıl parlamaya başlarmış. "Seni sevimli yaramaz minik kuş, saçımla oynamayı seviyorsun" dermiş. Kuş kısa süre sonra ötmeye ve bir melodi söylemeye başlarmış. Gül Prenses ise bir şarkıyla ona eşlik edermiş ve krallıktaki herkes uykuya dalar, şafak sökene kadar herkes rüyalar görürmüş. Böylece yıllar geçmiş. Gül Prenses her akşam altın kuşla birlikte herkes uykuya dalsın ve şafak sökene kadar tatlı tatlı rüyalar görsün diye güzel bir ninni söylermiş. Ama günün birinde korkunç bir şey olmuş. Kötü bir cadı Gül Prenses'ten haberdar olmuş. Prenses yine şarkı söylemiş ama cadı kulaklarını tıkamış. "Ah, ondan hoşlanmadım. Çok iyi birisi, çok da hoş" demiş. Sonra da kötü cadı prensesi lanetlemeye karar vermiş. "Abrakadabra, simsalabim, o güller solsun bakayım" der demez prensesin saçı bir anda katran gibi kara olmuş. Prenses, "Eyvah, saçıma ne oldu benim? Ama halkıma şarkı söylemem gerekiyor. Onları tatlı rüyalar eşliğinde uyutmalıyım" diye söylenmiş. Gül Prenses o akşam balkonuna çıkmış ve ellerini çırpmış. Ama altın kuş geldiğinde prensesin saçı kırmızı yerine siyah renkte parlıyormuş. Altın kuş o sihirli melodiyi ötmüş ve Gül Prenses de ninnisini söylemiş. Krallıktaki herkes uykuya dalmış ama o gece sadece kötü rüyalar ve kabuslar görmüşler. Sabah olunca saray halkı birbiri arasında "Olamaz, bu çok korkunçtu. Ben bir tek karanlık gördüm. Ben de her yerde yılanlar gördüm. Ben kedimi okyanusta boğulurken gördüm. Ben artık geceleri uyumaya çok korkuyorum" diye konuşurlarken onları işiten prenses ertesi gün altın kuşu çağırmış ve kaygısını ona anlatmış. Ondan da bir çözüm bulmasını istemiş. "Söyle bana altın kuş, halkımın rüyalarını nasıl yeniden o kadar tatlı yaparım şafak sökene kadar?"
Siyah saçı gül suyuna sok. Siyah saçı gül suyuna mı sokayım? Faydası olur mu? Merak ettim, demiş. Prenses bu tavsiyeye şaşırmış ama yine söylendiği gibi yapmış. Bir küvetin içine su doldurmuş ve üstüne gül yaprakları serpiştirmiş. Ardından saçını gül suyuna batırmış ve saçı bir anda yeniden kızıl olmuş. Hayretler içinde kalan prenses, "Olamaz, saçım yine kızıl. Teşekkür ederim kuş, teşekkür ederim," demiş. O akşam kuş prensesin omzuna konduğunda prensesin saçının kırmızı ışıltısı bir kez daha gökyüzünü kaplamış. Prenses ninnisini söylemiş ve krallıktaki herkes uykuya dalarak şafak sökene kadar tatlı rüyalar görmüş. Kötü cadı lanetinin bozulmasına o kadar çok sinirlenmiş ki prensesi bir kez daha lanetlemeye karar vermiş. Şimdi ona gücümü göstereceğim. Abrakadabra, simsalabim, o güller solsun bakayım, der demez prensesin saçı yeniden katran karasına dönmüş. Prenses, "Hayır, yine mi, ne oluyor bana?" diye söylenmiş. Cadı bu sefer bütün krallıktaki gül goncalarını da soldurmuştu. Prensesin ağladığını görünce çok mutlu olmuş. "Görelim bakalım şimdi nasıl kıracaksın lanetimi," demiş. Üzgün prenses bir kez daha kuşa sormuş. "Söyle bana altın kuş, halkımın rüyalarını şafak vaktine kadar yeniden nasıl o kadar tatlı kılarım?" Kuş yine geçen sefer verdiği cevabı vermiş. Siyah saçı gül suyuna sok. Ama koca krallıkta bir tane bile gül kalmadı. Siyah saçı gül suyuna sok diyerek öttükten sonra uçarak uzaklaşmış. Prenses, "Lütfen gitme, bana başka bir çözüm ver lütfen," demiş. Ne yapacağını da bilmiyormuş. Üzüntüsü o kadar büyükmüş ki gözleri yaş dolmuş. Yaş damlalarından biri yere düştüğü anda balkonunun altında durmuş olan genç ve yakışıklı bir prens cebinden ufak bir kutu çıkarmış ve kutunun içinde kızıl bir saç teli çıkarmış. Diz çökmüş. Bu saç telini prensesin gözyaşı damlasının üstüne koymuş. Sonra bir mucize gerçekleşmiş. O kızıl saç teli aniden kırmızı bir güle dönüşmüş. Prens gülü almış ve onu prensese götürmüş. "Bu sizin için güzel prenses." Bir gül, nasıl buldunuz onu? Kendim yaptım. Sizin gözyaşınızla ve kızıl bir saçla, demiş. Heyecanlanan prenses gülü almış ve hemen gözyaşlarını silerek gülün yapraklarını havuzun içindeki suya atmış. Sonra saçını suya batırmış ve lanet bozulmuş. Kral, "Genç adam, o kızıl saçı nerede buldun?" Prens, "Sevgili kralım, prenses ve ben birer çocukken ona duyduğum sadakatin bir işareti olarak onun başından bir tek saç teli aldım. O da benim saçımdan bir tel alarak aynısını yaptı." Prenses, "Doğru söylüyor baba." Prenses bunu doğrulamış ve ufak bir kutu çıkarmış. Kutuyu açmış ve içinde prense ait o tek saç telini göstermiş.
Prens ve Gül Prenses hemen o gün evlenmişler. Lanetinin yine bozulduğunu öğrenen cadının kötü hisleri o kadar çok kabarmış ki hırsından patlayıp 1000 parçaya bölünmüş. Sonunda krallıktaki bütün bahçelerde gül goncaları bir kez daha açmış ve böyle devam etmiş. Gül Prenses her akşam o güzel ninnisini söylemiş ve herkes uykuya dalarak şafak sökene kadar tatlı rüyalar görmüş. Bu masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar. Kanalımıza abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.
Merhaba çocuklar. Ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler masalını okuyacağım. Her yerin karla kaplı olduğu bir kış günüymüş. Bir kraliçe sarayının pencerelerinden birinin arkasında bir yandan nakış işliyor, bir yandan da hayal kuruyormuş. Derken birden parmağına iğne batmış ve gergefin üstüne 3 damla kan akmış. Kraliçe kan damlalarına bakar bakmaz, çocuğum kız olursa teni kar gibi ak, yanakları kan gibi al, saçları da pencerenin çerçevesi gibi kapkara olsun diye geçirmiş içinden. Bu olaydan kısa bir süre sonra bir kız çocuğu getirmiş dünyaya. Kızı tıpkı içinden geçirdiği gibi bir kızmış. Ona Pamuk Prenses adını vermişler. Ne yazık ki kraliçe doğumdan birkaç saat sonra ölmüş. Bir yıl sonra kral yeniden evlenmiş. Yeni kraliçe çok güzel bir kadınmış. Güzelliğine güzelmiş ama bir o kadar da kibirliymiş. Kendisinden daha güzel birinin olabileceğini düşüncesine bile tahammül edemezmiş. Odasında sihirli bir ayna varmış. Her gün o aynanın karşısına geçer, saatlerce kendisini seyreder ve sonunda "Ayna ayna söyle bana en güzel kim bu dünyada?" diye sorarmış. Aynada hiç durulamadan "Sizsiniz kraliçem" dermiş. Fakat Pamuk Prenses 14 yaşına geldiğinde bir gün ayna şöyle demiş. "Güzelsiniz kraliçem güzel olmasına ama Pamuk Prenses sizden daha güzel." Kraliçe bunu duyunca çok kızmış. Öfkesinden ne uyku girmiş gözüne ne de bir lokma yemek yiyebilmiş. Ne yapmalı ne etmeli diye düşünüp durmuş günlerce. Sonra kararı vermiş ve sarayın avcısını çağırmış huzuruna. Pamuk Prensesi ormana götür ve orada öldür. Öldürdüğüne kanıt olarak da kalbiyle ciğerini sök bana getir. Avcı Pamuk Prensesi ormana götürmüş. Bıçağını çekmiş. Fakat Pamuk Prenses'in ağladığını görünce onu öldürmeye kıyamamış. Pamuk Prenses ağaçların arasına dalıp gözden kaybolurken ben yapamadım ama hava kararıncaya kadar bir ayı veya bir kurt benim yapamadığımı yapar nasıl olsa demiş.
Yolda genç bir yaban domuzu çıkmış avcının karşısına. O da hayvanı oracıkta öldürmüş. Kalbiyle ciğerini söküp kraliçeye götürmüş. Ama Pamuk Prensesi avcının düşündüğü gibi ne bir ayı ne de bir kurt yemiş. Akşam olup hava kararınca dağların ardında küçük bir eve gelmiş. Kapısını çalmış. Açan olmamış. Cesaretini toplayıp içeri girmiş. İçeride üzeri yenmeye hazır yiyeceklerle dolu 7 tabağın bulunduğu 7 küçük sandalyeli uzun bir masa varmış. Duvar dibinde de 7 yatak diziliymiş. Beklemiş, beklemiş ama kimsecikler gelmemiş. Çok aç ve çok yorgun olduğu için daha fazla bekleyememiş ve her tabaktan bir kaşık yemek almış. 7 yataktan yedincisine yatıp uykuya dalmış. Biraz sonra evin sahipleri eve dönmüşler. Dağların derinliklerinde bulunan bir gümüş madeninde çalışan 7 cücelermiş bunlar. Pamuk Prensesi görünce ne kadar güzel bir kız demişler. Sabah olup uyandığında Pamuk Prenses cüceleri görünce önce çok korkmuş ama kısa bir süre sonra onlardan bir kötülük gelmeyeceğini, onların çok iyi insanlar olduklarını anlamış. Yedi cüceler Pamuk Prenses'ten evlerini çekip çevirmesini istemişler. O da hemen kabul etmiş. Hoşça kal demişler yedi cüceler işe giderlerken. Kapıyı kimseye açma. Eğer üvey annen burada olduğunu öğrenirse seni tekrar öldürmeye kalkar sonra. Bir gün kraliçe tekrar aynasının karşısına geçmiş. Aynadan şu cevabı alınca suratının aldığı şekli varın siz düşünün artık. Güzelsiniz kraliçem, buraların en güzeli sizsiniz. Ama ne var ki yüksek dağların ardında cücelerin küçük şirin evindeki Pamuk Prenses dünyalar güzeli. Bunu duyar duymaz kraliçe hemen kolları sıvamış. Yaşlı bir satıcı kadın kılığına bürünmüş ve elinde içi kurdele dolu bir tablayla dağlara doğru çıkmış yola. Cücelerin evine varınca "Kurdelelerim var, harika kurdeleler" diye seslenerek kapıyı çalmış. Kimin geldiğine bakmak için pencereye çıkan Pamuk Prenses kurdeleleri görünce içi gitmiş. Bunda ne kötülük olabilir ki diye düşünerek kapıyı açmış. Bunu mu beğendin güzelim demiş kraliçe kurdeleyi Pamuk Prenses'in boynuna takarken. Sonra kurdeleyi sıktıkça sıkmış. Ta ki Pamuk Prenses ölü gibi boylu boyunca yere uzanana kadar. O gece yedi cüceler Pamuk Prenses'i o halde bulmuşlar. Kurdeleyi kesmişler ve Pamuk Prenses hayata dönmüş tekrar. Böylece kraliçenin elinden ikinci kez kurtulmuş Pamuk Prenses. Ertesi sabah kraliçe aynasının karşısına geçmiş yeniden. Aynadan Pamuk Prenses'in hala yaşadığı haberini alır almaz hemen kılık değiştirmiş ve bir kez daha dağların yolunu tutmuş. "Taraklarım var, harika taraklar" diye seslenmiş cücelerin evinin kapısında. Pamuk Prenses yaşlı kadının elinde tuttuğu tarağı görünce başına gelenleri unutuvermiş. Kapıyı açmış.
Saçların ne güzel, bırak ben tarayayım demiş kraliçe. Ama tarak zehirliymiş. Başına değer değmez Pamuk Prensesi ölü gibi yere uzanmış. O gece yedi cüceler saçından tarağı almışlar ve Pamuk Prenses yeniden hayata dönmüş. Böylece kraliçenin elinden üçüncü kez kurtulmuş Pamuk Prenses. Ertesi gün kraliçe aynasının karşısına geçince Pamuk Prenses'in hala yaşadığını öğrenmiş. Öfkesi burnunda bu kez en büyülü iksirini hazırlayıp bir elmanın yarısına sürmüş. Sonra da yaşlı bir dilenci kılığına girip yola koyulmuş. "Güzel kızıma tatlı bir elma benden armağan," demiş kraliçe. Pencereden bakan Pamuk Prenses'e. "Pencereden de verebilirim, kapıyı açmana gerek yok. Kötü diye mi almıyorsun yoksa?" demiş kraliçe. Pamuk Prenses'in kararsız olduğunu görünce. Sonra da zehirsiz tarafından ısırmış ve "Al bak harika" diyerek uzatmış. Yanakları gibi al al elmayı Pamuk Prenses'e. Pamuk Prenses elmayı zehirli tarafından ısırır ısırmaz cansız yere uzanmış. Kraliçe pencereden içeri Pamuk Prenses'e bakmış. "Nihayet senden kurtuldum. Artık dünyanın en güzeli benim," demiş. Oradan doğruca saraya gitmiş. Ertesi gün aynaya kimin en güzel olduğunu sorduğunda ayna, "Sizsiniz kraliçem," deyince dünyalar onun olmuş. Bu sefer cücelerden hiçbiri Pamuk Prenses'i uyandıramamış ölüm uykusundan. Aradan 3 gün geçmiş. Bütün umutlarını kaybetmişler. Fakat nedense Pamuk Prenses hiç de ölü gibi durmuyormuş. O yüzden yedi cüceler onu gömmemişler ve camdan bir tabut içine koymuşlar. Tabutu da yüksek bir tepenin en tepesine yerleştirmişler. Günlerden bir gün cüceleri ziyarete gelen bir prens oradan geçerken camdan tabutun içinde Pamuk Prenses'i görmüş ve hemen ona aşık olmuş. "Onu sarayıma götürmeme izin verin" diye yalvarmış prens. Yedi cüceler ona acımışlar ve izin vermişler. Prensin uşakları tabutu kaldırırken Pamuk Prenses'in boğazına takılmış olan zehirli elma parçası pat düşmüş ağzından. Pamuk Prenses doğrulmuş nerede olduğunu anlamadan gözünü açmış, yakışıklı prensi karşısında görmüş. Görür görmez ona aşık olmuş. Birkaç hafta sonra nişanlanmışlar. Derken düğün günü gelip çatmış. Düğüne çağrılanlar arasında Pamuk Prenses'in üvey annesi de varmış. Üvey annesi sarayın salonuna girer girmez Pamuk Prenses'i tanımış ama bu sefer bir şey yapmaya fırsat bulamamış. Çünkü prensin adamları kraliçeyi hemen yakalamış. Prens de ona artık kötülük yapamayacağı uzak bir ülkeye sürgün etmiş. O günden sonra Pamuk Prenses güzelliğinin yanı sıra mutluluğuyla da ün salmış. Ve masalımız burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar.
Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Rapunzel masalını okuyacağım. Bir zamanlar bir kadınla kocasının çocukları yokmuş ve çocuk sahibi olmayı çok istiyorlarmış. Gel zaman git zaman kadın sonunda bir bebek beklediğini fark etmiş. Bir gün pencereden komşu evin bahçesindeki güzel çiçekleri ve sebzeleri seyrederken kadının gözleri sıra sıra ekilmiş özel bir tür marula takılmış. O anda sanki büyülenmiş ve o marullardan başka şey düşünemez olmuş. Ya marullardan yerim ya da ölürüm demiş kendi kendine. Yemeden içmeden kesilmiş, zayıfladıkça zayıflamış. Sonunda kocası kadının bu durumundan öylesine endişelenmiş, öylesine endişelenmiş ki tüm cesaretini toplayıp yandaki evin bahçe duvarına tırmanmış. Bahçeye girmiş ve bir avuç marul yaprağı toplamış. Ancak o bahçeye girmek büyük cesaret istiyormuş. Çünkü orası güçlü bir cadıya aitmiş. Kadın kocasının getirdiği marulları afiyetle yemiş. Ama bir avuç yaprak ona yetmemiş. Kocası ertesi günün akşamı çaresiz tekrar bahçeye girmiş. Fakat bu sefer cadı pusuya yatmış, onu bekliyormuş. Bahçeme girip benim marullarımı çalmaya nasıl cesaret edersin sen? Diye ciyaklamış cadı. Bunun hesabını vereceksin. Kadının kocası kendisini affetmesi için yalvarmış cadıya. Karısının bahçedeki marulları nasıl canının çektiğini, onlar yüzünden nasıl yemeden içmeden kesildiğini bir bir anlatmış. O zaman demiş cadı sesini biraz daha alçaltarak, alabilirsin, canı ne kadar çekiyorsa alabilirsin. Ama bir şartım var. Bebeğiniz doğar doğmaz onu bana vereceksiniz. Kadının kocası cadının korkusundan bu şartı hemen kabul etmiş. Birkaç hafta sonra bebek doğmuş. Daha hemen o gün cadı gelip yeni doğan bebeği almış. Bebeğe Rapunzel ismini vermiş. Çünkü annesinin ne yapıp edip yemek istediği bahçedeki marul türünün adı da Rapunzel'miş. Cadı küçük kıza çok iyi bakmış. Rapunzel 12 yaşına gelince dünyalar güzeli bir çocuk olmuş. Cadı bir ormanın göbeğinde yüksek bir kuleye yerleştirmiş onu. Bu kulenin hiç merdiveni yokmuş. Sadece en tepesinde küçük bir penceresi varmış. Cadı onun ziyarete geldiğinde aşağıdan "Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını" diye seslenirmiş. Rapunzel uzun örgülü saçlarını pencereden uzatır, cadı da onun saçlarına tutuna tutuna yukarı tırmanırmış. Bu yıllarca böyle sürüp gitmiş. Bir gün bir kralın oğlu avlanmak için ormana girmiş. Daha çok uzaktayken güzel sesli birinin söylediği şarkıyı duymuş. Ormanda atını oradan oraya sürmüş ve kuleye varmış sonunda. Fakat sağa bakmış, sola bakmış, ne merdiven görmüş ne de yukarıya çıkarılacak başka bir şey. Bu güzel sesin büyüsüne kapılan prens, cadının kuleye nasıl çıktığını görüp öğrenene kadar her gün oraya uğrar olmuş. Ertesi gün hava kararırken alçak bir sesle "Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını" diye seslenirmiş. Sonra da kızın saçlarına tutunup bir çırpıda yukarıya tırmanmış. Rapunzel önce biraz korkmuş çünkü o güne kadar cadıdan başkası gelmemiş ziyaretine. Fakat prens onu şarkı söylerken dinlediğini, sesine aşık olduğunu anlatınca korkusu yatışmış. Prens Rapunzel'e evlenme teklifi etmiş. Rapunzel de kabul etmiş. Ama Rapunzel'in bu yüksek kuleden kaçmasına imkan yokmuş. Akıllı kızın parlak bir fikri varmış. Prens her gelişinde yanında bir ipek çilesi getirirse Rapunzel de bunları birbirine ekleyerek bir merdiven yapabilirmiş. Her şey yolunda gitmiş ve cadı olanları hiç fark etmemiş. Fakat bir gün Rapunzel boş bulunup da "Anne, prens neden senden daha hızlı tırmanıyor saçlarıma?" diye sorunca her şey ortaya çıkmış. "Seni rezil kız, beni nasıl da aldattın? Ben seni dünyanın kötülüklerinden korumaya çalışıyordum" diye bağırmaya başlamış cadı öfkeyle. Rapunzel'i tuttuğu gibi saçlarını kesmiş ve sonra da onu çok uzaklara bir çöle göndermiş. O gece cadı kalede kalıp prensi beklemiş. Prens, "Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını" diye seslenince cadı Rapunzel'den kestiği saç örgüsünü uzatmış aşağıya. Prens başına neler geleceğini bilmeden yukarıya tırmanmış. Prens kederinden kendini pencereden atmış. Fakat yere düşünce ölmemiş. Yalnız kulenin dibindeki dikenler gözlerine batmış. Yıllarca gözleri kör bir halde yitirdiği Rapunzel'e gözyaşları dökerek ormanda dolaşıp durmuş ve sadece bitki kökü ve yabani yemiş yiyerek yaşamış. Derken bir gün Rapunzel'in yaşadığı çöle varmış. Uzaklardan şarkı söyleyen tatlı bir ses gelmiş kulaklarına. "Rapunzel, Rapunzel" diye seslenmiş. Rapunzel prensi görünce sevinçten bir çığlık atmış ve Rapunzel'in iki damla mutluluk gözyaşı prensin gözlerinden akmış. Birden bir mucize olmuş. Prensin gözleri açılmış ve prens görmeye başlamış. Birlikte mutlu bir şekilde prensin ülkesine gitmişler. Orada halk onları sevinçle karşılamış. Mutlulukları ömür boyu hiç bozulmamış. Ve masalımız burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar.